Sevgili arkadaşlar merhaba, ben Yasin. Öncelikli olarak Akvaryum Saati kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber büyük bir tasarım değişikliğinden bahsetmek istiyorum. Dün Emrah abi geldi sağ olsun, bizim bitkili akvaryumumuz tamamıyla değişti. İçinde bulunan Lavkır'ı, Hagenkum komple çıkardık arkadaşlar. Video kaydına almadık ama ben size yapılanları kısaca özetlemeye çalışayım sevgili dostlarım. Lavkır ve Hagenkum'u çıkardık. Ben onun yerine Vitasant'ın e, siyah bitki kumundan sipariş verdim. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güzel. Bu arada bunlar yem. Karidesler attım ama biraz fazla attım sanırım sevgili dostlar. E, ek olarak bitki siparişi verdik dolaptan. İşte subulata olsun, gül olsun, bacopalar olsun. Bunlardan sipariş verdik. Armatürümüz zaten Şark Akvaryum'dan Cihan Bey yapmıştı. Özel bir şey. Ve aynı zamanda İsa'nın J O ikisi mevcut sevgili dostlar. Görmüş olduğunuz gibi. Dün çok güzel oldu açıkçası tank. Artık dedim tamam, bitki low tech, yani basit bitkili akvaryum yapma zamanı geldi dedim ve bu işe bir e, artık startı verdik sevgili dostlar. Balıklarımızda sıkıntı yok. Siyah tetralar gerçekten çok güzel oldu. Belki tetra sayısını artırabilirim. Biraz avcı balıklar ama görüntüsü çok güzel oldu tankta. Hatta şöyle de gösterelim sizlere. Bence güzel oldu. Şu anda erkeğimiz küpe yeniden bir dişi aldı. Tek sıkıntısı cüce vatoz dişi aldıkça bu kumu kazıyor olması ve kumu bozuyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Bu aslında şöyle duruyordu. Kumumuz şu şekilde simetri bir çapraz şeklindeydi. Ama olsun, onlar da sanırım alışacak zamanla. Bizler de e, ilerleyen zamanlarda daha güzel çekmeye başlayacağız diye umut ediyorum. Şöyle sizlere yavaş yavaş göstereyim. Gnas kayamız, Dragon Stone kayamıza sarılı Anubias'ımız. Ee, köşede Erectus, Erictus diye olan bitkimiz diyemiyorum da. Gülümüz vesaire, subulatamız derken, bacopalarımız derken çok güzel. İstan'ın Jox'ı de çok iyi. Sabah dokuz gibi bastım. Yavaş yavaş bitkilerin ihtiyacına göre arkadaşlar C O ikiyi kullanmaya başlamış. Bir şöyle de bir sürprizimiz var size. Bu cüce vatozlarımız bizim bir hafta önce yavru verdi. Yavruları buraya aldık. Biraz hava verdim. Şu an e, yavaş yavaş yumurta keseleri kayboluyor. Şöyle netlemeye çalışacağım kameramızı.
Netleyebiliyor muyum? Görüyorsunuz zaten. Şurada yine köşede olan yavrular var. Onların da yumurta keseleri sanırım kaybolmuş. Gayet güzel yavru alımını sağladık arkadaşlar. Sizce bu bitkili akvaryumumuz nasıl olmuş? Hoşunuza gitti mi? Lütfen yorumlarda belirtiniz. Ee, aynı zamanda nitratı emsin diye de e, burada Salvini natanslarımız var sevgili dostlar. Su üstü bitkilerimiz. Onlar da zamanla adapte olacak inşallah. Şimdilik gelişmeleri size haberdar etmek için ilk videomuzu çekmek istedim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.